Resulullah Aleyhisselam şöyle bir müjde veriyor bize. 7 sınıf insan var. Bu 7 sınıf insan Allah'ın gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı gün Allah'ın gölgesinde gölgelendirilecekler. Bunlardan ikincisi üzerinde konuşacağız. İkincisi şu, diyor ki Resulullah Aleyhisselam, şabun, genç. Nasıl bir genç? Neşe'e fi ibadetillahi. Allah'a ibadette büyüyüp gelişen, serpilen, ortaya çıkan genç. Şimdi burada çözümlememiz gereken birkaç şey var. Birisi şu, genç deyince kimden bahsediyoruz? Öyle bir genç olmalı ki Allah'ın gölgesinden başka gölgenin olmadığı gün, yani insanların Allah'ın lütfundan, rahmetinden başka sığınacakları hiçbir imkanın olmadığı gün Allah'ın onlara özel bir rahmeti olacak. Bunu hak etmiş insanlar olacaklar bunlar. Bu genç de onlardan bir tanesi. Burada şu önce genç kelimesinin altını çizelim ve bunun üzerinde duralım. Genç kimdir? Şimdi İslam hukukunda ya da İslam kültüründe diyelim kullanılan bir takım kelimeler var insanların yaş durumlarını ifade eden. Mesela insanların ibadetlerle ilgili sorumluluklarının başlama yaşı, dönemi bizim fıkıh kitaplarımızda falan hep böyle geçer ama akil ve baliğ olmak, yani buluğa erme dönemidir. Bu cinsel gelişimle ilgili bir şeydir ama mesele sadece cinsellikle ilgili değil, yine akılla ilgilidir. Aklın gelişim süreciyle ilgilidir. İbadet yükümlülüklerinin başlar başlamaz İslam hukukuna göre de bir insanın tüm yetkileri ve sorumlulukları başlamaz. Yani mesela ergenlik dönemine girmiş bir Müslüman 13 yaşında, 14 yaşında bir delikanlı, kız veya erkek aynı zamanda akitler yapma yetkisine sahip değildir. Kendini borçlandırma veya birini borçlandırma, alacak verecek işlerine girme hakkına sahip değildir. Bu dönemde bir veli ya da vasi tarafından yönetilir. Ne zaman tüm hukuki yetkilerine ve sorumluluklarına kavuşur? Rüşt çağı başlayınca, reşit olduğunda. Reşit olması genel bir kabul 18 yaş civarıdır. Peki bu gençlik çağının başlangıcı olarak 18 yaşını belirledik diyelim. Bunun bitiş zamanı ne zamandır? Ahkaf suresinin 15. ayetinden bir işaret alırız. Orada da Allah Teala bir insanın erişkinlik, yetişkinlik dönemine başlamasının için kullandığı kelime eşüdd kelimesidir. Orada reşitlik bitti, eşütlük başladı. O da 40 yaştır. Yani ikisini toplayalım. Bu benim kanaatim değil. Bu genel İslam kültüründeki bakış açısıdır. Bize göre, İslam'ın bakış açısına göre 18-40 yaş arası insanların genç olduğu dönemdir. Şimdi Resulullah Aleyhisselam diyor ki bu genç, 18-40 yaş arasındaki genç neşe'e fi ibadetillahi. Neşe'e Serpilmek, büyüyüp gelişmek, ortaya çıkmak anlamında bir kelime. Bu 22 yıllık dönemini, 18-40 yaş arasındaki dönemini bir genç fi ibadetillahi, Allah'a ibadette gerçekleştirirse, Allah'a kulluk üzere serpilip büyür ve ortaya çıkarsa, Allah'ın izniyle Allah'ın gölgelendireceği insanlardan birisi olur. Niye bu kadar önemlidir? Şöyle bakalım, bu 18-40 yaş arasında neler var? 4 temel şey var bakın bu dönemde. 1, 18 yaşına geldiğinde, bizim kendi ülkemiz üzerinden örneklendireceğim. 18 yaşına geldiğinde bir insan şu andaki yaşadığımız şartlarda üniversiteye başlar. Çoğunluk için söylüyorum. Yani artık üniversiteye girmeyeni dövüyorlar. O hale geldik. Üniversiteye başlar, aslında bir mesleğe yönelir demektir bu iş. Eğitim hayatı başladı. Yani asıl ciddi eğitim hayatı başladı. İkincisi, bunu takip eden dönemde hayatına iş girer. Aynı dönemde, yani bu 22 yıllık dönemde hayatına eş girer. Aynı dönemde hayatına çocuklar girer. Çocukların çocukluk dönemi girer. 4 temel faktör: eğitim, iş, eş ve çocuk. Bu 22 yıllık dönemde hayatımızı yerleştiriyoruz bakın yani. Bir üniversite okuyoruz. Üniversiteye gidenler için söylüyorum. Tamam, üniversiteye girmeyenler de kendilerinin mesleklerine giriş yapıyorlar. Eğitim faaliyetleri uğraşıyoruz. Diyoruz ki yani bir delikanlı, kız veya erkek üniversitede okuyorsa, bu üniversitede okurken Allah'a kullukta serpilip büyümeli. Üniversitenin tüm İslami faaliyetlerinde biz bu çocuğu görmeliyiz. Bu delikanlıyı görmeliyiz. Görüyorsak eğer üniversitenin tüm İslami faaliyetlerinde bu çocuk Allah'ın gölgelendireceği 7 sınıftan biri olmaya aday delikanlıdır. Hayatını böyle sürdürür. Büyüyüp serpilmekten, ortaya çıkmaktan bahsediyor. Bitirdik okulu. Artık hayatımıza eş ve iş ihtimalleri girmeye başladı. Eş adayını belirlerken Allah'a kulluğunu birinci plana koyarak eş adayını seçen genç, eşiyle evlenirken düğünün ve beraberindeki tüm evlilik sürecinin Allah'a kulluğu birinci plana alarak yapan genç, evliliğinin diyelim ki 25 yaşında ortalama evlendi. Bizimki bir mizansen. 25 yaşında evlendi, 40 yaşına kadar 15 yıllık bir dönemi var. Bu 15 yıllık dönem artık evliliğin düzene girme dönemidir. Yani 15 yıldan sonra hala evlilik işte efendim belli değil, düzene giriyor girmiyor. Öyle bir dünya yok ya. Artık evliliğin ne olup ne olmadığı, herkesin ailesinin bir düzenin oturduğu dönemdir. Ailesini Allah'a kulluk esası üzerine düzene oturtan genç, Artık iş başlamıştır. İşini kurarken Allah'a kulluğunu birinci plana koyan, işiyle ilişkilerini bunun üzerine geliştiren genç, parasını kazanmaya başladığında, kariyer basamaklarında ilerlerken, bürokratik basamaklarda ilerlerken, kendi esnaflık alanında yavaş yavaş stabil bir hale gelmeye başlarken, kulluğunu birinci plana koyan genç, yani haram helal dengesinde her zaman haramdan kaçınan, tamam bu zaten her Müslümanın vazifesidir. Burada sözünü ettiğimiz şey şu, işiyle kurduğu ilişkilerinde de Allah'a kulluğunu birinci plana koyan genç. Bir dükkan işletiyorsun. Dükkanındaki tüm kurallarında Allah'a kulluğunu birinci plana koyuyorsun. Bir meslektesin. Ben diyelim ki öğretmendim yani. Öğretmenliğimde, ilişkilerimde birinci plana Allah'a kulluğumu koydum. Okul idaresine vereceğim bir hesap var, doğru. Velilere verebilme ihtimalim olan bir hesap var, doğru. Devletin sorabileceği bir hesap var, doğru. Ama ben bütün öğretmenlik planlarımı, mesleğimle kurduğum ilişkimi Allah'a kulluğu birinci plana alarak kurarım. Eğer böyle yapabiliyorsam işte o övülen genç grubundan olurum. Para kazanmaya başladım. Parayla kurduğum ilişki, para harcamaya başladım artık. Para harcamakta kurduğum ilişkinde her zaman birinci önceliğim Allah'a kulluğumdur. Evliliğimdeki bunu yaptım. Artık çocuklar sahibi olmaya başlarsınız. Hemen hemen Türkiye standartları için söylüyorum. Hemen hemen herkes 40 yaşından önce çocuklar sahibi olmaya çalışıyor. 40 yaşından sonra çocuklar sahibi olan insanlar daha istisna durumundalar. Çocuklar sahibi oluyoruz. Çocuklar sahibi olurken birinci önceliğimiz Allah'a kulluktur. Hatırlayın Hazreti Zekeriya'nın duasını, Hazreti İbrahim'in duasını. Biz Allah'tan çocuk isterken bile Allah'a kulluğu birinci öncelik yaparak dua ederiz. Allah'ım bize göz aydınlığı çocuklar ver duasıyla başlarız. Göz aydınlığı çocuk nedir? Allah'ın rızasına uygun yetiştireceğimiz çocuklardır. İman, ibadet, ihlas, samimiyet ve salih ameller sahibi çocuklar yetiştirmeyi hedefleyerek çocuk sahibi olmaya çalışırız. Ve çocuklarımızı yetiştirmeye başladık. Arkadaşlar 40 yaşına kadar çocuklarımızın ergenlik dönemine kadar olan o çocukluk dönemi tamamlanmış oluyor. Yani bütün temelleri orada atıyorsunuz. Eğer bu genç anne ve babalar çocuklarına Allah'a kulluğu birinci ilke olarak benimsetebilecekleri bir eğitim vermişlerse, bu genç Allah'ın izniyle övülen genç grubundandır. Dört esas, bir daha hatırlatıyorum. Eğitimi, eğitim hayatı, iş hayatı, eş hayatı ve çocuklarıyla olan ilişkilerinde Allah'a kulluğunu birinci plana koyan ve her şeyi Allah'ın razı olacağı, Allah'a ibadetin esas olacağı bir şekilde düzenlerse bir genç, Allah Resulü'nün haber verdiği, Allah'ın gölgelendireceği genç grubundan olmaya aday demektir. 18-40 yaş arasındaki olan herkes bunun bir altın dönem olduğunu, kendisine Allah katında büyük makamlar kazandırmaya aday bir dönemde yaşadığını aklından çıkarmamalı ve bu yaş dönemini olabilecek en iyi şekilde geçirmeye çalışmalıdır. Sonrakilerin başka sorumlulukları var canım. Her dönemin kendi gerekleri vardır. Genç olanlar gençliklerin gereğini yapsınlar. Biz bu ideal gençlere sahip olduğumuzda Allah'ın izniyle İslam ümmetinin geleceği de parlak olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.